Doktor Sevgi Ekiyor, medikal estetik hekimi. Hoş geldiniz. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, siz de öyle.
Süper. Soğuk lipolizden bahsedeceğiz. Soğuk lipoliz nedir? Cihaz tercihi önemli midir? Tabii ki şeylerini söylemiyoruz ama farklı cihazlar mı oluyor?
Evet, farklı cihazlar var. Hani kriyoterapi diye de geçer bazı cihazlarda. Ben özellikle çok güzel bir soru sordunuz bu arada. Teşekkür ederim. Şimdi soğuk lipoliz vücudumuzdaki bölgesel yağlanmaların fazla olduğu yerlere bazı pedlerini yapıştıracak şekilde ve bir saat kadar süresince özellikle -50 -60 derece boyunca soğutarak o yağın soğuk etkisiyle sıkıştırılma ve ölmesi sonucu böbreklerden fazla yağlarımızı atma tekniği aslında. Yani öyle bir güzel bir sistem ki yani vücudumuzda -50 -60 derece arasında yağı sıkıştırdığımızda aslında onun fazlalığını öldürebiliyoruz. Hani bu cihazda bunu kendiliğinden vücudumuzun o dış yağlanmasının %30 %40'ını atmamızı sağlıyor.
Evet.
Lakin bu soğuk lipoliz için kullanılan cihazlarda bir sürü şu anda yurt dışından gelmiş cihazlar var. Onlardan özellikle hani diğer işlemlerde de olduğu gibi kullanırken hani bazı burun farkları yaratıyorlar. Yani direkt kriyoterapi şeklinde olan bazı cihazlar var. Onun etkinliği biraz daha düşük olabiliyor soğuk lipolizde alınacak yanıt. Ya da FDA onayı ya da güvenilirlik açısından bakacak olursanız hani bunu yapabilen şu anda dünya genelinde tek bir cihaz var aslında. Hani
Evet. Mutlaka onayı oluyor mu bu cihazların? Bunu istemek hakkımız mı?
evet, hakkınız mutlaka onayı olmuyor. Hani onay sürecine herkes dahil oluyor bu tarz firmalar çıktıktan sonra hani.
Ama bize gösterecek, bizi ne anlayacağız? Yani
Şöyle ki bir kere cihazın hani şu anda biliyorsunuz artık sosyal ağlar olduğu için bu sosyal ağlardan ve internet sitesi gibi şeylerden araştırmak çok daha kolay oluyor.
araştırıyoruz. Evet.
Biz zaten bu işi yaparken hastaya dürüst olmak zorundayız. Kullandığımız malzeme konusunda olsun, kullandığımız cihaz konusunda olsun.
En güzeli.
Hani hasta gelmeden daha önce onu araştırma hakkına sahip olabilmeli tabii ki.
Evet. Kimlere yapılır, kimlere yapılamaz? Onları konuşalım.
Şöyle ki genç yaşlı fark etmeden aslında herkese yapılabiliyor. Tabii ki bazı hastalıklarda yapılamıyor. Bir de gebelik dönemi gibi dönemlerde yapılamıyor. Bu hastalıklar arasında işte çok ileri derece dolaşım bozukluğu olması, yani işte kalp pili takılmış, kalp yetmezliği çok ileri boyutta olmuş. Çünkü sıkıştırılan bölgede belli bir süre dolaşımı da biraz etkileyeceğiniz için dolaşım bozukluğu varsa yapılmıyor. Onun haricinde böbreklerden protein atılımı ile alakalı ciddi bazı hastalıklar var yine. Onlar olduğunda ya da diyalize giriyorsa, çünkü mekanizma aynen şu şekilde işliyordu. Sıkıştırılan yağ dokusundaki o fazlalıklar daha sonra dolaşımla birlikte böbreklere, böbreklerden de idrar yoluyla bildiğiniz hastanın kendisi idrarın biraz sarardı, kokmaya başladı diyecek şekilde, yani kendisi gözle görecek şekilde hani atılmaya başlıyor.
Hı.
Herhangi bir yan etkisi var mı diyeyim?
Şöyle ki sadece şimdi kolumu sıkıştırdığımı hayal edelim ve buraya bir -60 derece soğuk verdiğimizi hayal edelim. Böyle olduğunda cihazdan söktüğümüzde hastayı burada bir kızarıklık oluyor ilk önce.
Ha.
Hafif bir hani o basıncın etkisiyle o çürüme hissi gibi hafif bir his oluyor. Genelde çoğu hastamız ağrı kesici kullanmadan bile hani bir iki gün içerisinde o hissi kaybeder zaten.
Evet.
Bir de bu sıkıştırmanın etkisinde de hafif bir ödem etkisi olabiliyor yine sıkıştırılan bölgede. Onun haricinde hani beklenilen bir yan etkisi yok hani dediğim gibi.
Bir şey. Kaç günde o şeyler geçiyor?
Onlar hani kişinin tabii iyileşme sürecine bağlı olarak değişir. 48 saat içerisinde genelde toparlar. Ama kaldı ki biraz hani cilt iyileşmesinde vesairede hani sıkıntısı varsa ya da aspirin kullanıyorsa, işte yeşil çay çok tüketiyorsa vesaire, hani bir 5 güne bir haftayı bulabilir o kızarıklığın ya da evet kan sulandırıcılar kullanıyorsa.
Hı hı. Yani kan sulandırıcılar kullanıyorsa, evet. Peki hangi bölgelere uygulayabiliyoruz?
Şöyle ki bayağı bir geniş bir çalışma alanı var aslında kadın içinde, erkek içinde. Yani gıdınızdan tutun işte erkeklerde özellikle olan bu beslenme problemine bağlı olacak şekilde ya da hormonal olabilecek şekilde işte memede büyüme olabilir. Hani o bölgeye. Onun haricinde yanları düşünün, alt karın, üst karın, yine basen yan kısmı, işte iç bacak özellikle çok güzel yanıtlar veriyor. Diz üstü, diz yanları gibi bayağı bir vücudumuzdaki hani değişik alanlara uygulayabiliyoruz.